Yapay zeka projelerimizde yapay zeka kısmı genellikle API çağrımları ile yürür ve burada istediğimiz özellikte en iyi modelleri seçerek sistemlerimize dahil ederiz. Peki bir alandaki en iyi model aslında bizim için de en iyi model midir? Buna bakalım. Biliyorsunuz ki her modelin kendi alanında farklı kabiliyetleri, farklı özellikleri mevcut. Bir model çok iyi kod yazabilirken diğer model çok iyi bir şekilde düşünme becerisine sahip olabilir. Burada ana unsur modelin en iyisi olmasından ziyade sizin kullanacağınız gereksinimleri karşılıyor ve maliyet anlamında da istediğiniz sonucu evriliyor olması. Örneğin burada bulunan OpenAI O1 ve DeepSeek R1 karşılaştırıldığı zaman kodlama kısmında OpenAI O1 %61 başarı oranı gösterirken DeepSeek R1 %56 başarı oranı gösteriyor. Peki burada OpenAI O1 bizim için mantıklı bir seçenek mi? Bunun cevabını sağ kısımda görebiliyoruz. 10.000 istek çağrımında 13 dolar harcarken DeepSeek R1 0.5 dolar harcıyor. Burada asıl konumuz şu arkadaşlar. Performansı iyi olan her zaman en mantıklı çözüm değildir. Bu tarz bilgiler için takip etmeyi unutmayın.